Türkiye ve Yunanistan'ın askeri güç karşılaştırması. Hazırsanız başlayalım. Türkiye, dünyanın en güçlü on birinci ordusuna, Yunanistan ise otuz üçüncü ordusuna sahiptir. Türkiye'nin başkenti Ankara, Yunanistan'ın ise Atina'dır. Türkiye'nin yüzölçümü yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre kare iken Yunanistan'ın yüzölçümü yüz otuz bir bin dokuz yüz elli yedi kilometre karedir. Türkiye'nin nüfusu seksen üç milyon altı yüz on dört bin iken Yunanistan'ın nüfusu on milyon dört yüz doksan bin iki yüzdür. Türkiye'nin savunma bütçesi on dokuz milyar dolar iken Yunanistan'ın savunma bütçesi dört milyar sekiz yüz kırk milyon dolardır. Türkiye'de hizmet için uygun otuz beş milyon yüz yetmiş dört bin sekiz yüz elli dokuz kişi varken Yunanistan'da dört milyon kişi vardır. Türkiye'nin aktif asker sayısı dört yüz otuz yedi bin iken Yunanistan'ın iki yüz bindir. Türkiye'nin üç bin kırk beş tankı varken Yunanistan'ın bin üç yüz kırk dört tankı vardır. Türkiye sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi zırhlı araca sahipken Yunanistan üç bin altı yüz doksan bir zırhlı araca sahiptir. Türkiye'nin bin iki yüz yetmiş sekiz kundağı motorlu topçu sistemi varken Yunanistan'ın beş yüz kırk yedi kundağı motorlu topçu sistemi vardır. Türkiye bin iki yüz altmış çekili topçuya sahipken Yunanistan dört yüz altmış üç çekili topçuya sahiptir. Türkiye'nin dört yüz altmış iki çok namlulu roket atarı varken Yunanistan'ın yüz elli iki çok namlulu roket atarı vardır. Türkiye'nin toplam uçak sayısı bin iki yüz kırk sekiz iken Yunanistan'ın altı yüz yirmi beştir. Türkiye üç yüz sekiz avcı uçağına sahipken Yunanistan on iki avcı uçağına sahiptir. Türkiye'nin iki yüz altı savaş uçağı varken Yunanistan'ın yüz seksen yedi savaş uçağı vardır. Türkiye seksen nakliye uçağına sahipken Yunanistan on beş nakliye uçağına sahiptir. Türkiye'nin üç yüz on iki eğitim uçağı varken Yunanistan'ın yüz kırk üç eğitim uçağı vardır. Türkiye altı yüz helikoptere sahipken Yunanistan iki yüz otuz bir helikoptere sahiptir.
Türkiye'nin yüz yirmi taarruz helikopteri varken Yunanistan'ın yirmi dokuz taarruz helikopteri vardır. Türkiye'nin toplam donanma gücü yüz doksan dört iken Yunanistan'ın toplam donanma gücü yüz on altıdır. Türkiye on altı fırkateyne sahipken Yunanistan on üç fırkateyne sahiptir. Türkiye'nin on korveti varken Yunanistan'ın hiç korveti yoktur. Türkiye'nin on üç denizaltısı, Yunanistan'ın ise on bir denizaltısı vardır. İki ülke de otuz beş sahil güvenlik botuna sahiptir. Türkiye'nin on bir mayın gemisi varken Yunanistan'ın dört mayın gemisi vardır. Gördüğünüz üzere Türk Silahlı Kuvvetleri Yunan ordusuna karşı hem karada, hem havada, hem de denizde ezici bir üstünlüğe sahip. Bununla da kalmayıp yerli savunma sanayisini her geçen gün daha da geliştirerek üstünlüğünü arttırıyor. Dağlık Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı zafer kazanmasında önemli bir rol oynayan yerli SİHA'larımız, yani silahlı insansız hava araçlarımız da buna bir örnek. Savaşta Türk SİHA'larının kullanılması SİHA'larımızın gücünü gözler önüne serdi ve dünyada büyük bir yankı uyandırmaya başladı. Dünyanın en iyi insansız hava araçlarını ürettiğimiz öğrenildiğinden beri bütün gözler bizim üzerimizde. Yabancı devletler hayranlık dolu sözlerle İHA'larımızı övüyor ve bunları almak için birbirleriyle yarışıyorlar. Ülkemiz sadece havada değil, karada da bir numara olma yönünde emin adımlar atıyor. Peki tüm bunlara rağmen Yunanistan bize karşı neden gövde gösterisi yapıyor? Neyine güveniyor? Tek başına bize gram zarar veremeyeceği aşikar. Kurtuluş Savaşı'nda İngiltere'nin desteği olmadan saldırmayı göze alamadığı gibi günümüzde de güçlü bir devletin desteği olmadan bizimle savaşı göze alamayacağını herkes biliyor. Şu anda Yunanistan'ı destekleyen devlet ise vatanımızı bölmek isteyen herkesin yanında olan A B D'dir. Zaten Yunanistan'ın her yerinde askeri üs açmasından da anlaşılıyor. Hem ciddi bir yığınak yaptığı Dede Ağaç'ta asker bulundurulması Lozan Antlaşması'na göre yasaktır. Onlar istedikleri şeyi istedikleri zaman yapabilecekler de biz S dört yüz alınca, Doğu Akdeniz'de arama faaliyetleri yürütünce, Suriye'de güvenli bölge oluşturmaya çalışınca mı sorun oluyor? Neyse, şimdi videomuzun konusundan sapmayalım. Yunanistan'ın A B D'ye güvendiğini öğrendiniz. Fakat tarih boyunca binlerce kez kanıtladığımız gerçeği bir türlü kabullenmek istemiyorlar. Türkler asla ama asla pes etmez. Bizi geçmişte yenemediler. Şu anda yenemiyorlar. Allah'ın izniyle gelecekte de yenemeyecekler. Milattan önce iki yüz dokuz yılında Mete Han'ın hükümdar olup ilk Türk ordusunu oluşturmasıyla başlayan serüvenimiz Osmanlı İmparatorluğu'nun üç kıtaya egemen olmasıyla hız kazandı. Türkiye Cumhuriyeti'nin yükselmesiyle ise tam gaz devam ediyor.